Mehmet Mıstık, 13 Haziran 1992 doğumlu, Antalya doğumluyum. Eğitim öğretimimi lise çağlarında burada gördüm, Antalya'da. Daha sonra Ankara Hacettepe Üniversitesi'nde yüksek olarak bitirdim. Beden eğitimi spor öğretmenliği olarak tekrar Antalya'ya döndüm. Ortalama 13 yaşlarımda kickboksa başladım ve devam ettim. Bugün de şu an olduğumuz yerdeyiz. 13 yaşımda benim dayım daha önce bu boks ve kickboks zamanında yapmış kendi çapında. Hemen arkamda duran boğa görselinin arkasındaki kickboks eldivenleri de dayıma ait. Onun eldivenleriyle birbirimize hafif temaslı boks maçları yaparken kendimizi bir tek spor salonunda bulduk. Dayımın gitmiş olduğu kickboks salonuna götürdü dayım bizi 4 kuzenle birlikte. Daha sonra diğer 3 kuzenim bıraktılar. Ben devam ettim. O günden bugüne, yani 2007 yılından günümüze kadar aktif bir şekilde spor hayatım devam ediyor. Yani büyük emekler olan dayımdır ve aile desteğidir. Ailem destekledi ve ben de aktif bir şekilde devam ettim. Kickboks tekme ile yumruğun karışımı olan 90'lı yılların başından günümüze popüler hale gelmiş bir spor dalıdır. Şu an kickboksa 7 branş var kendi içinde ve bizim kickboksumuz Türkiye adına federasyonlaşmış. Federasyon Başkanımız Sayın Salim Kayıcı'dır. Kickboks kendi içinde tekrar 7'ye ayrılıyor diye bahsetmiştim. Bunlar point fighting, light contact, kick light olarak tatami branşları geçiyor. Artı müzikli form. Ring branşları ise K1, low kick, full contact olarak devam ediyor. Tatami'de ve ringde olarak 7 branşta değişim gösteriyoruz ve çalışmalarımıza devam ediyoruz.
Harika.
Ben 2007 yılında dediğim gibi başladım. 2010 yılında Türkiye şampiyonu oldum. İlk birazcık hızlı geçmek gerekirse. Türkiye şampiyonluğumun sonucunda milli takıma seçildim. A milli takıma seçildikten sonra Dünya Kickboks Şampiyonası'na gittim gençlerde. 2011 yılında Sırbistan'da yapılan Dünya Kickboks Gençler Şampiyonası'nda dünya üçüncüsü oldum. Benim serüvenim buradan sonra zaten durdurak bilmedi.
Bu dünya üçüncülüğü bana hani manevi olarak çok şey kattı ve bundan sonra ben spora daha çok sarıldım, daha çok başarı ardı ardına geldi. 2018'den bu yana Türkiye'de yapılan ulusal maçlarda, yani Türkiye şampiyonlarında hiç kaybetmedim. Geçtiğimiz bir ay önce de Şanlıurfa'da yapılan Türkiye Şampiyonası'nda 10. Türkiye şampiyonluğumu aldım. Ortalama 5 yıldır da milli takımı temsil ediyorum. Yani totalde 5 ya da 6 kez milli takım adına yarıştım. Başarılarım kat ve kat Allah'a şükür devam ediyor. Son şampiyonalarda da Şanlıurfa'da yapılan Türkiye Kickboks Şampiyonası'nda şampiyonlukla tamamladım. 2022 yılını 4 büyük organizasyonda da 4'te 4 yaptık. 2 Türkiye şampiyonluğu, bir Dünya Kupası ve bir Avrupa üçüncülüğüyle tamamladım. Şimdi de bu yıl tekrar inşallah yine 4'te 4 yapmak için elimizden geleni yapacağız. Antalyaspor bizim için özellikle halkın kendini benimsemiş olduğu bir takım. Yani burada herkes iç içe. Yani burada büyük küçük yok. Herkes birbirini benimsiyor. Başkanımızdan tutun tüm çalışanlarımıza kadar. Ben kulübe gittiğimde yani asla kimsenin mertebe farkını görmüyorum. Herkes iç içe. En önemli olan da bu zaten. Herkesin iç içe olması, birbiriyle bir yarış içerisinde olmaması bize daha çok böyle sıcaklık, samimiyet katıyor. Antalyaspor eşittir samimiyet diyebilirim yani. Bizim branşımız bu yıl açıldı. 2023 yılında açıldı. Çok sağ olsun Aziz Başkan'ın böyle bir girişimde bulundu. Amatör sporlar olarak bizlerin kickboks branşını da Antalyaspor'umuzun bünyesinde gördük. Biz sporcular her zaman zaten destek isteriz, sponsor isteriz. Özellikle bireysel sporlarda sponsorluk işi zordur. Yani sponsor bulmak zordur. Başkanımız bizim yani en ufak eksiklerimizi bile görerek her türlü yanımızda oldu. Bunlar nelerdir? Bir sporcu için işte turnuvaya katılım şartları, konaklama, yeme içme, malzeme, kılık kıyafet, aklınıza gelebilecek ne varsa bir kulüpten daha fazlası oldular ve her türlü bizleri desteklediler. Biz de bu desteklere hitaben bütün çalışmalarımızı buna göre yapıyoruz ve buna aslında bir cevaben değil de nasıl diyeyim, elimizden gelen her şeyi ortaya koyup en iyisi olmaya çalışıyoruz. Şu an Antalyaspor'umuzda ben de dahil olmak üzere, şimdi kickboks sorumlusu olarak da yer alıyorum fakat kendim de sporcuyum. Benimle beraber yani toplamda 3 kişiyiz. Neşet Korkmaz, Sena Amine Nur Özgen ve ben Mehmet Mıstık olarak yarışmalara devam ediyoruz. Diğer arkadaşlarım da zaten başarılı şampiyon sporcular hepsi.
Geçtiğimiz bir ay önce Şanlıurfa'da yapılan Türkiye Şampiyonası'nda, yani 2023'ün ilk ayağı olan şampiyonada Sena Amine Nur 10. Türkiye Şampiyonluğu'na ulaştı. Neşet Korkmaz kardeşimiz Türkiye 3.sü oldu kendi branşında. Yani biz zaten başarılı geldik, başarılı gitmeyi hedefliyoruz. Daha da üstüne koyacağız. Antalyaspor'umuzla birlikte ben ve arkadaşlarıma, ekip arkadaşlarıma güveniyorum. Elimizden geldiğinin daha fazlasını yapacağız ve bu senenin sonuna nasip olursa dünya şampiyonluğu hedefliyoruz. Bununla ilgili zaten çalışmalarımız başkanımızla da yönetimimizle de sürüyor. İleri etapta nasip olursa Antalya Spor Okulları, kickboks okulları gibi kurma bir düşüncemiz var. Bizim amacımız altyapıdan öğrenci yetiştirmek, Antalya'mızın gençlerinden oluşan bir kadroyla yola çıkmak. Yönetimimiz de bu yönde istekleri var. Biz de bu yönde tarayacağız yetenekleri. Nasip olursa bir Antalya Kickbox Spor Okulu kurduğumuzda kendi yetiştirdiğimiz, altyapıdan çıkardığımız çocukları şampiyon yapmayı hedefliyoruz. Buraya çocuklarımızı teşvik edebiliriz. Buradan da yetenek taraması yapıp sporcu olma adaylarını toparlayıp şampiyonlara götürebiliriz. Şu anda zaten ara transfer dönemi bizim branşımız gereği yok. Yani her halükarda 2024 sezonunu görmeden şu an bir alım yok. Ama dediğim gibi kickboks antrenmanlarına yönelik sporcu olma adayı olan olabilirlerse, isteyenler olursa tesislerimize başvurabilirler. Yani spor bence hayatın her yerinde olmalı. 7'den 70'e. Bence sporla iç içe olan çocuklar daha çok kazanabilir. Artık Gençlik Spor Bakanlığı'nın verdiği büyük hizmetler var, yani sunduğu. Ben tüm gençlerimizi ya da büyüklerimizi spora teşvik ediyorum. Mental açıdan zaten önemli. Bunların hepsini negatif enerjiye atabileceğimiz bir ortam zaten spor. Özellikle kickboks. Çünkü tekme ve yumrukları attığımız sürece torbalara ya da karşılıklı antrenmanları yaptığımız sürece stresi minimum düzeyde tutabileceğimiz bir bölümdeyiz. Bu şekilde tüm gençlerimizi ve herkesi 7'den 70'e spora teşvik edebiliriz. Biz buradan bütün Antalyaspor taraftarımıza seslenelim. Yani yeni bir branşız ama biz şampiyon oluyoruz ve şampiyon olma yolunda da emin adımlarla ilerliyoruz. Tüm taraftarımızı kickboksu desteklemeye, kickboks sporuna teşvik de ediyorum. Bizlerin salonlarına da gelebilirler. Bizler de öğretebiliriz şampiyon sporcular olarak. Elimizden gelen her şeyi sağlarız. Biz takımımızın yanındayız, taraftarımızın yanındayız. Taraftarımız da bizimle olsun. Seviyorsan takip et.